Slowly kisses passing by the river.
Sylas da bir tık böyle.
Bir saniye turnuva klavyesini takıp geliyorum.
Bu. <laughs> Veya
<laughs> Q'yu. Xerath'la gene <laughs> no 2000 var anneciğim. Korktum. Şunları Q ile alacağım. Şunları düz vuruşla. Ops.
Mücahit'in solo Q'lar geldi aklıma. Ya bir kere Bilge'de atıyordu kanka, beni krize soktu ya. Aa, neden vermedi?
Ya Erdem sen XERATH istiyordun.
Rengar bloğunu aldılar kanka. Buradan redine git.
Hayret, XERATH'la skill kaçırdım. Nadir olur lan bu. Biraz düz vuruşlar hasta.
Rengar direkt rakibin bunu bakalım mı?
Geliş yolunu attım da yok. Tamam bu herif dodge'la, bunun dodge'lama mekaniğini çözdüm.
Adam direkt
Direkt üstüne atacaksın, bu dodge'layamıyor.
vur wave'i.
Bunun kafasına kafasına atacaksın. Bunda dodge'lama yeteneği yok. Karşındaki karakteri analiz edip skill atman gerekiyor.
Harikasın.
O da hepsini dodge'ladı. Bunu kafasına vuracağım gene. Bir tane düz vuruş atam, gel buraya. Mana çekeyim. Şuradan bir tane şey atalım. Şuradan bir tane E ile farm alacağım. Tekrar kafasına vuracağım Zoe'nin. Manam bitti. Bir tane düz vuruş atıp mana çekeyim.
Of, çok kötüydü bu.
Adamdan çekemiyorsam minyondan çekeceğim manayı. Biraz manamın dolmasını beklemeliyim bence ya. Kanka bütün potlarını yedim bu arada Zoe'nin. Normal dürtmeye devam ki. Nasıl 4 level oldun lan sen? Sen nasıl 4 level oldun? Gel lan bir tane vurum lan kafana. Gel lan. Kanka Zoe, Rengar Zoe sende. Ama dedim ya, dedim. Çıkamazdım ben de gelemezdim. Şey düşürdü o yerden ya. Hashtag düşürdü. Yok. Buz itemi düşürdü. Bu double buff. Tamam. Bozdum. Cleanse attım. Bayağı vurdum, bayağı vurdum. Bayağı yordum bunu. Double buff çekmek üstündeyim üstünden. Az kaldı double buff çekeceğim yani. 5 level olursam eğer.
Arslan çok iyi olur ya.
Ama o da şey yapıyor ya.
Kaçırdım kaçırdım, benim hatam.
Aatrox'un klavyeyi tam takamadım acaba?
Kanka Viego geldi. Tamam. Normal kaçtım. Yürüye yürüye. Ona double buff gelmeseydi ben onu keserdim ya.
Gayet iyi. <clears throat> Rengar gayet iyi. Bu da gayet iyi. Çok iyi. Adam dodge'lamıyor. Harika.
Şimdi bir dakika kanka, bir şey deneyeceğim.
Bir tık safe ol istersen kanka. Vayne. Ölüyor muyuz?
Canım sıkıldı Zoe'nin free kasmasına. Güzel vurdu. Viego neredeydi la? Vurdum ona. Zoe bitti kanka. Ona da vurdum.
Rengar bota yine oynayabilirsin. Temiz şu anda.
Güzel. Aga be. Lan Zoe, lan Zoe.
Ya,
Tilt oldum sana çocuk. Seni bitireceğim çocuk, oynatmayacağım. Anca git abilerini çağır. Hareketlere bak. Beni abilerim mi geliyor? Hayırdır?
kanka burada rakip jungle.
Farm, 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 farm. Aynı farm. Öldü sayılır. Aa!
Nasıl dodge'lamıyor ya? Gayet iyiydi.
Zoe de öldü. Sen ne dersin? Ha?
Tatlı bir çocuk ölmüş ya. Ah be. Çok iyi.
Adamların biri geliyor, diğeri geliyor. Eline vermediğim kalmadı mid lane'de ya. Kaç ve kaç oyun kazanıyorum şurada. Rengo alacağım kanka Blue'nu. Hayvan gibi hasar atıyorum da. Adamlar beni bir salmıyor ki. Bana geliyorlar, canlarını azaltıyorum. Ormanlarına gidiyorlar. Rengar gidiyor, adamlar ormanlarında kesiyor.
Rengar burada red var.
Yarı can attım. Yarı can attım kanka. Swain'e bir Q bir W. Yarı can.
Bak face check atacak bu çocuk. Buraya geldiniz, bunu kestik ya. Geldi Rengar buraya.
Şöyle kıramıyormuş gibi.
Aa, ortasına attık çocuğu.
Aa, vurdum onu. Şatoma atlayacağını biliyorum ya. Hacı sal da bir farm yapak lan.
36 90 yaptım. Hoş olmadı diyecektim. Güzel Rengar ikisini kesti.
Ne dedim?
Çalıyorum farmları. GG.
İz yazarım ben buna ya. Ben buna iz yazarım ya. Kaç ve kaç koridor oynuyoruz lan.
Oynadın kanka bu arada ya. Var işte.
Lan olanın görmemiz lazım bak. Aatrox'a şey kill salacağım diyorum, kill'ini çalıyorum. Red salacağım diyorum, red'ini çalıyorum. Gel blue salayım dedim, blue'sunu da çaldım. En son gel triple salayım.
13K nasıl vurdum lan oğlum? O kadar hasar attım ben adamlara. 13K nasıl ya? Yalan bu iş.
Çok iyiydi ya.
Yalan lan bu iş.